Merhaba arkadaşlar. Bugün de böyle bir boyun atkısı, kısa bir atkı yaptım. İki tane yaptım. Bu renkleri çok beğendiğim için bu renklerden yaptım. <clears throat> Gördüğünüz gibi modelini görüyorsunuz. Bu nasıl biliyor musunuz? Nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Burada dört tane ilik yaptım. dört tane de güzel düğmelerimden diktim. Örülüşü böyle. Bu şekilde ördüm. Buradan başlayaraktan gördüğünüz gibi bu boya istediğiniz boyda örüyorsunuz bunu. Bu şekilde katlıyoruz. Bu şekil. Soldan ilk başladığım yerden de bu şekilde kapatıyorum. Düğmelerimi ilikliyorum arkadaşlar. Çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir şekil. Çok da güzel duruyor genç kızların boynunda. Gördüğünüz değil mi arkadaşlar? İki tane de bandana yaptım. Bunlar da bandanalarım. Değme tabip sızılıyor yaralarım, yaralarım. El değdikçe bozuluyor yaralarım, yaralarım. Hangi avcı vurdu beni, akıttı sinemden kanı. Hiçbir doktor sarmaz bunu, Yaralarım, yaralarım. Hiçbir tabip sarmaz onu. Yaralarım, yaralarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim çok hoşuma gitti. Çok severek ördüğüm bir bandanalar ve boyunluk. İnşallah torunlarım beğenir, takar. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.